Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün sizlere Aslan Burcu'yla devam edeceğim. Ee, Aslan Burcu e, Nisan iki bin yirmi açılımı yapacağım izninizle. Ee, şimdi arkadaşlar birkaç soru geldi. Onlara istinaden bir cevap vermek istiyorum. Çok kısa sonra hemen e, açılıma geçeceğim. Hop <laughs> düşürdüm. E, açılımda şöyle arkadaşlar, Aslan Burcu olan arkadaşlar tabii ki Güneş Burcu Aslan olanlar da dinleyebilir. Yükseleni Aslan olanlar da dinleyebilir. Hatta ikisini e, birlikte dinleyip e, karşılaştırabilirsiniz. Hangisi size daha yakınsa onu da kabul edebilirsiniz. Tabii ki dediğim bu biraz e, rezone olmakla da alakalı olan bir şey. Hangisinin enerjisine çekiliyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Ben e, burç burç açıyorum ama dediğim gibi bunu değiştirebilirim. E, bu zaman içerisinde <clears throat> değişebilecek bir şeydir. Evet, şimdi Aslan Burcu Nisan iki bin yirmi açılımımıza müsaadenizle başlıyorum. Aslan Burcu Nisan iki bin yirmi. Tabii ki daha önceki açılımlar gibi, yani Nisan ayı boyunca yapacağım şey iki ayrı deste olacak arkadaşlar. Tercih ettiğiniz desteği seçerek e, açılımı uyarlanabilirsiniz. Evet. Mümkün mertebe sizi çok bekletmek de istemiyorum. Ben zaten kartlarımı açılım yapmadan, yani başlamadan öncesinde karıştırıyorum. Bu konuda bir şüpheniz olmasın. Evet. Şimdi bir tane Rumi'yi çekelim. Yani her bir deste için. O birinci destemiz için olsun. Siz de orada uyumlanmaya çalışın arkadaşlar. Tabii ki videoyu sarabilirsiniz ama sardığınızda e, o enerjiye girememiş oluyorsunuz. Onu da söylemiş olayım size. Birer tane de melek kartı seçelim. De meleklerin mesajlarından alalım. Bakalım açılımlarımıza ne mesajlar verecek son olarak. Evet. <clears throat> Birinci destemiz sarı kutumuz.
Ve ikinci destemiz mor kutumuz arkadaşlar. Umarım görünüyordur ekrandan. Sanırım evet görünüyor. Hangisine çekiliyorsanız, ne bilmek istiyorsanız bir tanesine, destenin birine niyetlenin lütfen. Her ikisini birden tercih etmeyin. Çünkü birbirinden çok farklı şeyler de çıkabilir. Bir tanesine niyetlenin ve onu seçin. Evet. Şimdi ilk destemizle <clears throat> başlayalım. Şöyle açalım. Bakalım Aslan Burcu Nisan iki bin yirmide oh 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 <laughs> neler yaşıyorlarmış, neler yaşayacaklarmış. Evet. <clears throat> Şöyle arkadaşlar, bir karar var. Bu karar keskin bir karar ama gerçekten çok olgunlaşmış. Evet, çok tuhaf dönemlerden geçmiş olabilir. Ee, ya da uzun süredir beklemiş olduğunuz bir karar olabilir. Ve sonunda kapıya gelmişsiniz arkadaşlar. Bu karar artık verilmiş. Kesinlikle hem sizin zihninizde hem kalbinizde olgunlaşmış ve e, o kapının önüne gerilmiş. Bu karar <clears throat> mantıklı bir karar. Duygularla alakası yok. Hatta belki adli bir durum da söz konusu olabilir. Ee, bu yükselen aslanların da mesela bu dönem içerisinde böyle bir e, durumu da söz konusu olabilir. Bunu da dipnot olarak söyleyeceğim. Ee, şöyle mutlusunuz arkadaşlar. Ya belki hani e, bu kararınızdan dolayı bir mutluluk yaşıyorsunuz ve bunu da e, herkes görsün, herkes bilsin istiyorsunuz. Bunun mutluluğunu da e, herkese gösteriyorsunuz zaten. E, şimdi burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Dediğim gibi bir mutluluğun içerisindesiniz. Bunu herkese göstermek istiyorsunuz. Çünkü doğru bir karar alınmış, mantıklı bir karar alınmış ve istenilen kapıya ulaşılmış. Bu bir aşk kapısı olabilir. Ee, tabii ki duygusal bir sonuç almış olabilirsiniz. Yani duygusal bir şey için yapmış olabilirsiniz ama mantıklı bir karar alınmış. Ee, yalnız yılan kartı şu anlama geliyor. Burada siz bu zaferi kazanırken, bu mutluluğa ulaşırken birilerini Sivri dillilik yapmış olabilirsiniz, terslenmiş olabilirsiniz, kötü konuşmuş olabilirsiniz ve e, belki de bugüne kadar söylemediğiniz ve bundan sonra oh be sonunda söyledim, rahatladım, e, gerekirse karşıma alırım, hiç önemli değil diyerek bu mutluluğa ulaşmışsınız. Ve zaten geçmişe olan özleminizden kaynaklanmış bunların hepsi. Yani aslında yaşamak istediğim hayatı yaşayamıyorum. Benim istediğim, yaşamak istediğim bu değil. Ve e, ben özlemimi, e, ruhumu, duygumu, her şeyimi tam anlamıyla yaşamak istiyorum. Ve bu nedenle de bu kararı aldım diyorsunuz ve mantıklı bir karar almışsınız. Kesinlikle çok doğru bir karar olduğunu da söyler. Ama içinizde bazı şeyleri tutuyorsunuz. Ee, onları da salıverin. Ee, karşımdaki insanlar kırılır mı, üzülür mü demeyin. Çünkü yeri geliyor o insanlar bizleri de kırıyor arkadaşlar. O yüzden rahat davranın ki zaten meleklerin e, mesajı da şu: yüreğindekini söyle diyor. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Tabii ki melek kartlarımız <laughs> benim kadar e, kötümser yaklaşmıyor <laughs> olabilir. Ama zaten siz böyle bir kırıcı yaklaşmışsınız. Yani yeri gelmiş bağırıp çağırmışsınız. Belki sivri şeyler söylemişsiniz. Ama bu sizi bugüne taşımış. Yani bundan pişman olmayın. Ve diyor ki zaten yüreğindekini söyle. Evet, meleklerin mesajı sevgiyle söyle diyor. Tabii ki insanların kalbini kırın, parçalayın demiyorum ama belki bugüne kadar içinizde tutup söyleyemediğiniz şeyler sayesinde Nisan ayı sonunda evet ben iyi ki bunu yapmışım diyeceksiniz diyor kartlar. Ve asaların üçlüsü de, yani Rumi'nin bize verdiği mesaj da aşk kurtuluş yolunda bir gemidir diyor arkadaşlar. Zaten siz bu geminin içindesiniz ve kendi kurtuluşunuzu kendiniz ilan ediyorsunuz. Ee, bazen e, insanlar bazı şeyleri ertelerler, ötelerler ve kendi hayatlarını yaşayamadan bir bakarsınız kendi başkalarının hayatlarıyla sürdürmüşler bugüne kadar. Ve bu açılımda da benim hissettiğim budur. E, artık kendi kararınızla e, kendi yolunuzu, kendi kapınızı açıp o kapıdan çıkacaksınız diyor arkadaşlar. Teşekkür ederim birinci deste beni dinlediğin için. Şimdi ikinci desteğe geçiyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim bir e, oğlum var. O yüzden biraz önce geldi. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Şimdi özür diliyorum. Tekrar devam ediyorum. Tabii siz kesildiğini görmeyeceksiniz ama desteği açamadım maalesef yanınızda. Devam ettiremedim. Şöyle. Evet, ikinci destemiz, yani mor kutumuzu seçen arkadaşlar, yani Aslan Burcu Nisan iki bin yirmi. Hmm.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, maddi bir şey var kafanızda, belki bilinçaltınızda düşündüğünüz bir şey de olabilir. Ee, elde etmek istediğiniz bir şey de olabilir. Bununla alakalı bir zenginlik boyutuna e, gelmek istiyorsunuz. Ama bunun bir sebebi var. Bu çok masum bir istek. Yani çok büyük zenginlikler, <clears throat> pardon, yatlar, katlar falan değil. Ee, sizin belki bir durumunuzu kurtaracak kadar bir para. Ve bu para içinde gayet masum bir şekilde çalışıyorsunuz diyor kart. Ee, bu tabii ki birinci senaryo. İkinci senaryo, gerçekten bir kız çocuğuna sahip olabilirsiniz ya da çocuk sahibi olabilirsiniz. Ee, ben bir eril enerji olduğunu hissediyorum burada. Ee, bir baba var ve maddi olarak bazı şeyleri e, tamamlamaya çalışan bir baba. Ve çocuğu için bunu daha çok yapıyor görünüyor. Yani bilinç olarak, şu anki zihin olarak bunu çalıştırıyor. Diğer taraftan e, bir dişil enerji çıkıyor ve gerçekten çok verimli, e, çok doğurganlığı olan, e, gerçekten anaç bir imparatoriçe kartımız var. Ve bu Asiranta ile birlikte çıkıyor. Asiranta da öyle bir kadındır zaten. Öyle bir dişil enerjidir. E, böyle bir dişil enerji hayatınızda olabilir diyebilirim. E, bu dişil enerji, yani tasvir edilen bayan gibi de olabilir. E, esmer, huyu güzel, e, hanım hanım bir dişildir Asiranta. Hayatınızdaki, belki de hayatınızın merkezindeki dişil enerji buyken aynı zamanda dediğim gibi bir eril enerjiye bakıyormuşum hissiyatı geldi şu an ama e, bazı e, dişil enerjilerde e, biliyorsunuz yani bayanların da e, işte eril enerjisi yüksek olan bayanlar da söz konusu olabildiği gibi e, burada da e, erili yüksek bir e, bayan arkadaşımız da olabilir bu açılımı izleyen. Şimdi burada bir e, ikilem söz konusu. Birinci senaryomuz burada şöyle. Evet, burada bir para kazanma isteği ya da bir şeye sahip olma isteği var, bir amaç uğruna. Burada da birinci senaryomuz yine parayla alakalı ve bu dişili memnun etmek için.
Bu dişil de e, aslına bakarsanız memnun olduğunuz bir dişil. Evet, ama sevdiğiniz dişil değil. Bu daha çok dışarıdan ya da ya bu aslına bakarsanız açılımda eşi tasvir eder. Yani şöyle olabilir, bir ikircik, ikircikli bir durum söz konusu olabilir. İki tane dişil olabilir hayatınızda. Atıyorum, bu tamamen kendi durumunuza göre alın. Bu sadece e, tahmin yürütüyorum. Bu eşiniz olabilir. Bu aslında sevdiğiniz e, kadın olabilir. E, böyle bir durum var. Bu birinci senaryoda. E, ikinci senaryoda dediğim gibi parayla alakalı burada memnun etmeniz gereken bir dişil var. Ve bu arada kalma durumu söz konusu olacak. Yine Nisan ayı boyunca da bu durumu yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu durumun içinden çıkamıyorsunuz. Çünkü maddi olarak bir gücün peşinde gidiyorsunuz. Ama gayet masum bir güç bu. Dediğim gibi hani siz kesinlikle öyle yatlar katlar çok büyük servet değil maksadınız. Ee, burayı görmek olabilir, burayı memnun etmek olabilir. Ee, aynı şekilde işle alakalı bu kişiyi de memnun edebilmiş olmanız gerekir. Ama siz duygu olarak kesinlikle e, buradasınız. Ve e, Nisan sonuna kadar da görünen o ki bununla ilgili bir çabanız olacak görünüyor arkadaşlar. Melek kartları doğaya dön diyor. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da. Ee, arkadaşlar biraz fazla kafa yoruyorsunuz herhalde. Çok fazla kafaya takıyor olabilirsiniz. Ee, lütfen çok fazla kafaya takmayın. Bazı şeyler, bazı şeyleri gerçekten oluruna bırakmak gerekebilir. Ee, neyse o diye kabul etmeye çalışın. Çünkü her şey zaten olacağına varıyor. Ee, dolayısıyla biraz kendinize e, zaman ayırın. Biraz kendinize zaman verin. <clears throat> Çünkü bu durum e, belli ki geçici bir durum. Yani siz bu parayı elde ettikten sonra zaten bir karar vermiş olacaksınız. Yani şuradaki ikilem tamamıyla kafanızda oturmuş olacak. Dolayısıyla bu biraz zamana ihtiyacı olan bir şey. Belki Mayıs'ı bulacak. Mayıs'taki açılımda bakarız. Ama şu an için Nisan sonuna kadar herhangi bir netice elde etmeniz söz konusu gözükmüyor. Rumi kartımızda ermiş çıktı. Bilge insan kendine ait bir lambası olandır. Bakın benim size zaten söylemek istediğim de şu. Evet, bazen tecrübelerimizden ileri giderek deriz ki ya evet bu böyleydi, ben daha önce böyle yaşadım. Ama aslında bazen her şey tecrübe demek değil. Ee, bazen eskiden edindiğimiz tecrübeler bizi hayatımızda yanlış yönlendiriyor olabilir. Geçmişteki korkularımızın aynısını şimdi tekrar yaşayacağız anlamına gelmeyebilir. Bırakın tecrübelerinizle beraber, tabii ki tecrübelerinizi de yanınıza alın, onlar da cebinizde dursun. Ama hep geçmişteki yaşadığınız şeyleri yaşayacakmışsınız gibi davranmayın diyor.
Yani sizin kendinize ait bir lambanız var ve bu lambanızı elinize alın, yolunuzu bilmeden çıkın. Başıma şu gelirse bu gelirse diye bir takım kuruntular yapmayın arkadaşlar. Evet, e, açılımımız bu kadar. Aslan Burcu'nun Nisan iki bin yirmi ikinci destesini de açtık. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. İyi akşamlar diliyorum.